Birinci Dünya Savaşı'nda yenilgiye uğratılan Osmanlı İmparatorluğu'yla 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Mütarekesi'nin ardından 9 gün sonra Osmanlı İmparatorluğu'nu savaşa sürüklemekten sorumlu İttihat ve Terakki Derneği'nin 3 önderi Talat, Enver ve Cemal Paşalar U-67 sayılı Alman denizaltısıyla İstanbul'u terk ediyorlardı. Paşaların hedefi, İngiliz gizli belgelerine bakılacak olursa, Köstence, Türk kaynaklarına göre ise Kırım kıyılarında Sivastopol yakınlarında bir sahil kenti olan Gözleve olacaktı. Her üç önder de savaş günlerinde işlemiş oldukları söylenen suçlardan sanık olarak tutuklanmak için itilaflarca ve İstanbul'da kurulan yeni hükümet tarafından aranıyordu. 1919 yılı Temmuz'unda İngiliz yandaşı Damat Ferit yönetimince kurulacak olan özel askeri yargıtayca, savaş suçlarından sanık olarak yokluklarında gıyaben yargılanacak ve ölüme mahkum edileceklerdi. Daha sonra Talat ve Cemal Paşalar Ermeni katillerin kurşunlarına kurban gidecek. Enver Paşa ise Buhara'da Müslüman basmacı ihtilalcilerinin önderi olarak Ruslara karşı savaşırken vurularak şehit edilecekti. Berlin ve Kırım'da geçirdiği maceralar sonunda Enver Paşa ideallerinin peşinden koşmaya devam edecekti. Enver Paşa İngiltere ile işbirliği yaparak Orta Asya'daki Müslümanları Bolşeviklerin boyunduruğundan kurtarmayı amaçlıyor. Eğer bu olmazsa Bolşeviklerle birleşerek İngiliz ve Fransızların Afrika ve Asya'daki imparatorluklarında yaşayan Müslümanları özgürlük ve bağımsızlığa kavuşturmayı düşlüyordu. 3 Şubat 1920 tarihli İngiliz gizli raporuna göre Enver Paşa, Anadolu ve Azerbaycan'ı bir Bolşevik ordusuyla istila etmek görevini üstlenmeden önce, bu yöndeki tüm çabaları koordine etmek amacıyla Almanlarla Bolşevikler arasında bir askeri ittifak kurulması ve Arap, Türk ve Mısırlılar arasındaki akımların birleştirilmesi yolunda büyük ölçüde çaba gösteriyordu. Ama Faysal, Arabistan ve Suriye'nin bağımsızlığı, Rusya ve Osmanlı padişahınca tanınıncaya dek kesin bir davranışta bulunamıyordu.
Enver Paşa, 26 Şubat'ta Ali Takma imzasıyla Cemal Paşa'ya gönderdiği yazıda, "Türk ve İslam aleminin kurtarılması hususunda çalışacağım" diyordu. Ama İngilizler onun işbirliği önerisine kesinlikle karşı çıkınca, 1920 yılı yazında uçakla birkaç macera geçirdikten sonra 15 Ağustos'ta Moskova'ya ulaşıyordu. Enver Paşa Berlin'deyken yapmış olduğu görüşme sonunda Sovyet Rusya'yı hem kendi adını temize çıkarmak hem de İngiltere'den öç almak için bir sıçrama tahtası olarak kullanmak görüşüne sahip olmuştu. Rus önderleri de onu Batı emperyalizmine karşı kullanmayı tasarlıyor. Büyük dikkat göstererek bol bol övüyor, mali ve askeri yardımda bulunacaklarına dair söz vererek aklını çelmeye çalışıyorlardı. Enver Paşa Moskova'da çalışmalarını sürdürürken Anadolu'da yeni gelişmeler oluyor. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Mustafa Kemal'in başkanlığı altında kurulan Büyük Millet Meclisi hükümeti, yurdu iç ve dış düşmanlardan kurtarmak için Anadolu'da ölüm kalım mücadelesi verirken, 26 Nisan'da emperyalist ve sömürgecilerin düşmanı gibi görünen Sovyet Rusya yönetiminden de yardım istiyordu. TBMM tarafından Bekir Sami başkanlığında Moskova'ya bir kurul gönderiliyor ve bu kurul Sovyet önderleriyle görüşmeye başlıyor. Ama bu görüşmelerde Ruslar Türklere büyük güçlükler çıkarıyordu. Sonunda Enver Paşa bu görüşmelere dahil olarak Türk-Rus ilişkileri üzerinden Anadolu hareketine karışma fırsatı elde ediyordu. Enver, 26 Ağustos'ta Mustafa Kemal'e gönderdiği ilk mektupta, Müslümanları örgütleyerek Türkiye'nin kurtuluşuna yardımcı olmak amacıyla Moskova'ya gittiğini, orduyu yeniden örgütlemek ve Türkiye'ye yararlı olmak amacıyla Bolşeviklerin izniyle Bakü'ye gideceğini bildiriyordu. Enver Paşa'nın bu planını İngiliz belgeleri de doğrulamaktadır. İstanbul'daki İngiliz Askeri Genel Karargahı'nın 17 Şubat 1920'de Savaş Bakanlığı'na bildirdiğine göre, Anadolu'daki ulusalcılar, Enver'in İran'dan Maraş'a dek komuta ettiği yüce bir Bolşevik İslam ordusunun başında harekete geçmek niyetinde olduğuna dair büyük bir propaganda yapıyorlardı. Sevr Antlaşması'nın imzalanmasından 2 gün sonra 12 Ağustos 1920 tarihli İngiliz Gizli İstihbarat Raporu, Anadolu'da güçlü ve zayıf olmak üzere iki parti bulunduğunu söylüyordu.
Bunlardan zayıf olanın Mustafa Kemal ve Ulusalcıların partisi olduğunu ve bu partinin yurtsever ve dinsel amaçlar besleyerek Sevr Barış Antlaşması'na karşı çıkmaya çalıştığını, fakat bunda başarısızlığa uğradığını ve bu parti mensuplarının artık Enver, Talat, İttihatçı, Alman, Bolşevik kombinasyonu olan daha tehlikeli bir öteki partiye geçmeye başladıklarını iddia ediyordu. İngiliz istihbarat raporunun devamında Enver'le yandaşlarının Türkiye'yi Bolşevik yandaşı olarak gördükleri pan-İslamcılığa kurban ettiklerini, Lenin'in ilkelerini kabullenerek bunları Anadolu'da yaymakta olduklarını, öte yanda Mustafa Kemal'in Lenin'in ilkelerine karşı çıktığını, dolayısıyla liderlikten düşürülmek üzere olduğunu ve yerine Enver'le Talat'ın geçirileceğini iddia ediyordu. Bu arada İngiltere Dışişleri Bakanlığı'nda Mustafa Kemal'le yandaşlarının Bolşevik İttihat grubu önünde gittikçe zayıflayarak Enver Paşa'nın Kemal'in yerini almak üzere olduğuna inanılıyordu. İngiliz Bakanlığı'nın Doğu Dairesi yetkililerinden Osborne şu görüşleri öne sürüyordu.
Mustafa Kemal, kendi savının yitirilmiş olduğunu herhalde anlamış olsa gerek. Bu durumda Türkiye'nin ve Osmanlı Hanedanı'nın bütün bütün ortadan kalkarak Bolşevizmin yayılması yerine Türkiye ve padişah adına Sevri ve İngiliz desteğini kabul edebilir. Ona bu biçimde öneride bulunulmalı. Enver Paşa Ankara'da onun yerini alıncaya dek direnişi sürdüreceği yerde gerek Veliaht Abdülmecit aracılığıyla gerekse kendisiyle doğrudan ilişki kurarak durumu kabullenmeye, bağlılık ve yetkisini Ankara'dan İstanbul'a aktarmaya inandırılırsa, Türkiye'yi kurtarma çabalarına büyük ölçüde katkıda bulunmuş olur. Damat Ferit'in yerini alacak en iyi aday olduğu ona anlatılmalıdır. Durum, onu sadrazamlığı kabule inandırabilir. Böylece Anadolu'yu belki yatıştırıp birçok sorunların çözülmesine yardımcı olabilir.
Açıkça İngilizler Mustafa Kemal Paşa'ya Sevr'i kabul et ve sadrazam ol, aksi takdirde yerine Enver geçecek demeye çalışıyorlardı. Fakat Mustafa Kemal Paşa bağımsızlık yolunda kararlıydı. Yine 1920 Eylül'ünde Bakü'de düzenlenen Doğu Halkları 1. Kurultayı'na İslam ülkelerini temsilen katılan Enver Paşa hiç de iyi karşılanmıyordu. Onun Bakü Kongresi'ne katıldığını öğrenen Mustafa Kemal, Bolşevik emellerinden fazlasıyla kuşkulanmaya başlıyordu. Çünkü Rusların Enver'i desteklediklerini, gizli amaçları uğrunda onu gerek Anadolu'da, gerekse Orta Asya'da kullanmak niyetinde olduklarını, ulusal akımın önderi olarak kendinden hoşlanmadıklarını ve kendi yerine Enver Paşa'yı geçirmek istediklerini, Türk halkı ve ordusunca destekleneceğine inandıkları Enver'in Mustafa Kemal'i liderlikten düşürebileceğini sandıklarını iyi biliyordu. Böylece Enver Paşa, doğudan gelecek tehlikeden çok kuşkulanan Mustafa Kemal'e karşı Bolşevikler tarafından bir koz olarak kullanılabilirdi. Aslında Enver Paşa da 5 Aralık 1920'de Halil Paşa'ya Berlin'den gönderdiği yazıda
İhtimal var ki ilkbaharda Anadolu'ya hareket için hazırlanacağım. Yani eğer Ruslar Müslüman olması şartıyla bana askeri kuvvet verirlerse bununla Yunan cephesine yardım etmek fikrindeyim. Yahut da Anadolu'ya belki gizli bir kimlikle gidip arkadaşlarla birlikte çalışırım.
diyordu. O sırada Enver Paşa'nın bir yeşil orduyla Anadolu'ya gelmekte olduğu söylentileri de çevrede dolaşıyordu. Kazım Karabekir ise 10 Eylül 1920'de durumu şöyle değerlendiriyordu.
Mesele Mustafa Kemal Paşa'yı devirmeye ve bu suretle Sovyet fikrini tüm memlekete yaymaya, bu nedenle İttihatçıların iş başına gelmelerine çalıştıkları hakkında geniş bir plan var. Berlin'den Enver'i Bakü'ye koşturan kuvvetin içteki İttihatçıları da harekete geçirdiği ve yine memleketimiz dahilinde bu sefer de Enver eliyle Bolşeviklik tesisine çalışıldığını tahmin ettim.
Gerçekten Bolşevikler, Anadolu'ya sızmak amacıyla hazırladıkları büyük planı uygulamada Enver Paşa'dan yararlanmayı düşünüyor, bu planı gerçekleştirmek için ivedi davranıyor. Bakü'de İştirakiyun Fırkası adı altında bir Türk Komünist Partisi kurulmasına yardımcı oluyorlardı. Türkiye'nin Lenin'i olarak görülen kurnaz Türk Komünisti Mustafa Suphi'nin başkanlığı altındaki bu partinin üyelerinin Anadolu'ya gizlice sızabilmeleri için Bolşeviklerce bir ortam hazırlanıyordu. Durum o denli bunalımlı bir kerteye geliyordu ki, Mustafa Kemal, Türk-Rus anlaşmasını önleyici engelleri ortadan kaldırmak amacıyla Kazım Karabekir'in önerisi üzerine Enver Paşa'ya bir yazı göndererek onu İslam dünyasında özellikle Türkistan, Afganistan, İran ve Hindistan gibi uzak ülkelerde çalışmalarını sürdürmeye teşvik ediyor. Ama bu konuda Rusları kuşkulandırmamasını, sonra çalışmaları hakkında Ankara'ya sürekli bilgi iletmesini tembihliyordu. Kısacası ona Turan hayalini hatırlatıyordu. Bu tarihlerde İngiliz gizli istihbarat raporu, Ankara yönetimiyle Enver Paşa arasında bir anlaşma imzalandığını ve bu anlaşmaya göre Ankara yönetiminin izniyle Enver'e Mustafa Kemal'in de desteklediği Panasya akımına katkıda bulunması görevinin verildiğini iddia ediyordu. Anadolu'daki taraftarlarının çoğu tutuklanan Enver Paşa Orta Asya'ya yönelmiş ve Türkistan'da kendi adamlarından olan Hacı Sami ile birlikte hareket ederek basmacı olarak anılan ihtilalcilerin başına geçmiş ve Ruslara karşı savaşmıştır.
Türkistan'da savaşırken Ruslar tarafından vurularak şehit edilmiştir. Merhum tarihçi Muhittin Nalbantoğlu Enver Paşa'nın ölüm haberinin Mustafa Kemal tarafından öğrenilmesi ve onun bu olaya karşı tepkisini şu sözleriyle anlatmıştır.
Enver Paşa'nın şehadet haberinin Kuvay-ı Milliye Ankara'sına ulaştığı gün, Mustafa Kemal Paşa TBMM tarafından başkomutan seçilmişti. O sabah Reuter Ajansı'nın Enver Paşa'nın şehadetini içeren telgrafı da Mustafa Kemal Paşa'ya verilmişti. İmparatorluğun son başkumandanının şehit olduğu dakikalarda yeryüzündeki son Türk devletinin başkumandanı seçiliyordu. Mustafa Kemal Paşa'nın ilk sözü Namık Kemal'in şu ünlü mısraları oldu. Merkezi hâke atsalar da bizi, Kürre-i arzı patlatır çıkarız. Sonra yanında bulunanlara dönüp Enver Paşa'nın bütün hayatının özeti olan şu sözü söyledi. Zuhuru bir efsane, ölümü bir destan, ortasını da Allah'a bırakalım.
Bu ve benzeri içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.